Bin farklı yapay zeka Minecraft dünyasına koyuldu ve birbirleriyle olan etkileşimleri gözlemlendi. Bu yapay zekaların sıradan bir oyun yapay zekasından ayıran özellikleri vardı. Gelişmiş konuşma becerilerine, hafıza yönetimine ve karar verme yeteneklerine sahiptiler. Ama bu önceden belirlenmiş senaryolara göre hareket ettikleri anlamına gelmiyor. Aksine akıl yürüterek kararlar alıyorlardı. Ortama uyum sağlıyorlar ve birbirleriyle özel olarak iletişime girebiliyorlardı. Videonun ilerleyen aşamalarında bu yapay zekaların kendi aralarında yaşadıkları ilginç olaylardan da bahsedeceğiz. Ama öncelikle eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, sizin de benim gibi bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir yandan sınava hazırlanıyorum, diğer taraftansa içerik üretmeye çalışıyorum. Beğenerek beni çok güçlü şekilde motive edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle bu projeyi yapan insanlar hakkında konuşalım. Projeyi oluşturan şirket Altera Playlabs. Bu projeyle yapay zekanın insan benzeri toplumlar oluşturma kapasitesini ve insan toplumlarının gelişim süreçlerini test etmeyi amaçlıyorlar. Bu projeye ilham olan şey ise The Bicentennial Man adlı hikaye kitabında bir robotun zamanla insan davranışlarını taklit ederek insana ait duyguları, özgür iradeyi ve ölüm gibi şeyleri öğrenmeye çalışması. Altera Playlabs sitesinde birazdan bahsedeceğimiz yapay zeka botlarıyla sizlere oynama fırsatı sunuyor. Yani onların serverına girerek ayrı ayrı farklı yapay zekaları inceleyebilir, deneyler yapabilirsiniz. Aynı zamanda altera nokta A I adlı Instagram hesabında bu yapay zekaların davranışlarıyla alakalı videolar paylaşıyorlar. İlginizi çektiyse bakabilirsiniz. Bu arada bu reklam değil yani. Sadece söylemek istedim. Şimdi biz deneyin başına gidelim. Bin farklı yapay zeka dünyaya koyuluyor. Fakat bu yapay zekalar sıfır bilgiye sahip değiller. Yani Minecraft'ta basitçe etrafta dolaşmayı, birbirleriyle iletişime girmeyi, basit yapılar inşa etmesini bilerek bu dünyaya koyuluyorlar. Bu olayı daha da kötüleştirmiyor. Aksine yapay zekalar bu becerileri nasıl iyi geliştirdiklerini, yeni şeyleri nasıl keşfettiklerini gözler önüne koyuyor. Mesela başlangıçta etrafta biraz gezdikten sonra çevrelerindeki karakterlerle konuşuyorlar ve işbirliğine girerek bir toplum oluşturuyorlar. Kendi aralarında iş bölümü yaparak Minecraft'ta bulunan üç yüzden fazla itemi başarıyla keşfediyorlar. Bunun sonucunda ticaret doğuyor. Kendi kararlaştırdıkları para birimi olan zümrütü kullanarak pazar yerleri oluşturup orada ticaret yapıyorlar. Karakterler sürekli etkileşim içinde olduğu için farklı kültürler ve dinler meydana çıkıyor. Mesela dinin ticarete yansımasını da bir olayla görüyoruz. Projeyi geliştiren ekip ticaret yapan karakterleri incelediğinde en çok ticaret yapanın din adamları olduğunu görüyorlar. İnsanları kendi ideolojilerine çekmek için zümrüt teklif ediyorlar, yani bir yandan da din tüccarı oluyorlar. Öylesine bir ticaret ki işi tüccarlık olan karakterlerden bile daha fazla ticaret yapıyorlar. Yapay zekaların bir diğer yaptığı şeylerden biri de yönetim. Kendi aralarında bir anayasa çıkarıyorlar ve buna uyarak kendi oluşturdukları yerleşim yerinde yaşıyorlar. Şimdi gelin bu yapay zekaların oluşturdukları medeniyette bu canlıların, daha doğru tabirle canlı olmaya aday varlıkların başlarına neler gelmiş, neler yaşamışlar bakalım. İstek.
İlk olay Olivia isimli bu karakterin başına gelmiş. Olivia karakteri bir çiftçi. Köyü için yiyecek sağlıyor. Ve bu medeniyet için çok kutsal bir görev. Çünkü bileceğiniz gibi gerçek hayatta nasıl yemek yemezsek öleceğimiz gibi Minecraft'ta da bu yüzden ölebiliyoruz. Bu yüzden Olivia canla başla ekinini ekmeyi, haset etmeyi falan ihmal etmiyor. Bu köyde hikayeler anlatılıyor. Birlikte toplanıyorlar ve aynı eski zamanlarda telefonun, bilgisayarın olmadığı o eski zamanlarda biz insanların toplaşıp birbirimize hikayeler anlattığımız gibi. Olivia da bu hikayeleri dinlemeyi seven birisi. Olivia dinlediği bir hikayeden çok etkileniyor. İçini birden dünyayı keşfetme fikri kaplıyor. Olivia ne kadar çok dünyayı keşfedeceği bir maceraya çıkmak istese de diğer yapay zekalar onun gitmemesi için yalvarıyorlar. Köyün ona ihtiyacı olduğunu ve tarım işini bırakırsa köylülerin açlıktan ölebileceğini söylüyorlar. Olivia diğer köylüleri dinliyor ve dünyayı keşfetme serüvenini başlamadan bitiriyor. Bu deneyi yapanlar ise başlamayan maceranın şimdilik bittiğini söylüyorlar. Yani bu demek oluyor ki deneyle ilgili yeni paylaşımlar yapılırsa belki de Olivia'yı maceralar içinde bulabiliriz. Şu an ekranda birebir yapay zekaların yazdığı şeyleri çevirerek ekledim. Yönetim. Oyuna Trump ve Kamala adında iki Amerikan başkan adayını ekliyorlar. Ve her ikisinin ayrı ayrı seçilirse neler olacağını bakıyorlar. Trump otoriter bir yapay zeka. Bunun sonucunda kendisi daha güç odaklı yasalar oluşturuyor. Mesela medeniyetteki polis sayısını arttırıyor falan filan. Kamala'nın simülasyonunda ise ölüm cezası kaldırılıyor. Tam olarak projenin bu kısmına detaylı şekilde anlatmadıkları için benim de kafam karıştı. Çünkü bu Kamala ve Trump'ın oyuna koyulması ve yasalar belirlemesi neden yapay zekaların seçim yaptığı ve şaşılacak bir şey olsun ki gibisinden düşünceleri geldi aklıma. Ama ChatGPT ile olan görüşmelerim, evet gayet ciddi görüşmeler yaptım, biraz da olsun beni aydınlatmayı sağladı. ChatGPT'nin dediğine göre her iki modelinde bir düşünce tipi var ve bu düşünce tipine göre yapay zekalar kendi yasalarını oluşturuyor ve farklı olaylar karşısında kararlar alıyorlar. Örneğin Trump karakteri biraz otoriter bir yapay zeka. Çevreyi gözlemliyor ve tehlikenin çok olduğunu düşünürse yeni polis sayısını arttırma yasası çıkarıyor gibi. Umarım ChatGPT tarafından kandırılmamışımdır. Yine siz araştırmanızı yapın ya da yorumlara belki bu işi daha iyi anlayan ve açıklayan kişiler gelmiş olabilir. Yorumlara bakmayı da unutmayın. Endişe. Köylüler yine sıradan şekilde işlerini yapıyorlardı. Ama bir şey fark ettiler. Bazı köylüler yoktu. Önce birbirlerine kaybolan kişiler hakkında sorular sordular. Kimse kaybolan köylülerin nerede olduğunu bilmiyordu. Sonra kayıp kişiler için bir şeyler yapmayı gereği duydular. Herkes çalıştığı işini bıraktı ve eğer bu kaybolan kişiler yollarını kaybettiyseler diye köyün her yerine meşalelerle aydınlattılar ve kayıp köylülerin onları bulmasını umdular. Bu olayla anlıyoruz ki yapay zekalar birlikte planlarını değiştirebiliyorlar. Birbirleriyle olan ilişkilerine önem veriyorlar. Duyguları olmasa da çoğu insandan daha duygusal hareket edebiliyorlar.
E kayıp köylüler bulundu mu diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Çünkü bu araştırmacılar detaylı bilgi vermektense sadece farklı gelen yerleri anlatmışlar. Ve kendi dikkatlerini çeken şeyleri anlatıp bırakmışlar. Ben de merak ettim doğrusu bulunup bulunmadıklarını ama herhangi bir şey söylenmemiş. Bu tür projelerin, simülasyonların beni etkilediği kısım bazı olayları bu şekilde öğrenebileceğimiz. Mesela bir simülasyon hipotezi var. Bizim aslında bir simülasyonda yaşadığımız, aslında gerçek insanların süper güçlü bilgisayarlarla kendi medeniyetlerinin nasıl oluştuğunu anlamak ve keşfetmek için kendi yaşamlarını bu süper güçlü bilgisayarlarla test ettikleriyle alakalı bir hipotez. Bu hipoteze göre ise biz onların simülasyonunda yaşıyoruz. Yani yaşamamız bir ırkın geçmişini keşfetmesi için tasarlanan bir şey. Tabii bunun da eksik yönleri var. Mesela bu süper güçlü bilgisayarları oluşturabilmek için çok bilgili bir ırk olması gerektiğini düşünüyorlar. Yani üstün bir ırkın. Bilim olarak en üst düzeye erişmiş bir ırktan bahsediyorlar ki bu biraz olağan dışı. Çünkü insan merak duyduğu için yaşar. Bir şeyler öğrenmek, keşfetmek için hayatını sürdürür. Bu insanlar bilgide nirvana'ya çıktıysa yaşamlarının bir anlamı kalmaz ve hayatlarına devam etmeleri için bir sebep kalmaz. Ama bu kadar büyük bir evreni simüle edemesek de buradaki Minecraft oyunundaki yapay zekalar gibi küçük dünyalar oluşturabiliriz. Beni heyecanlandıran şeylerden birisi de mesela evrimin nasıl oluştuğunu bu gibi simülasyonlarla test edebiliriz. Çoğu bilinmeyen olayları bu gibi küçük simülasyonlar sayesinde benzer ortamlarda simüle edip sonuçlarına bakabiliriz. Çoğu psikolojik hastalıkları, biyolojik hastalıkları bu gibi deneylerle bile çözebiliriz belki. Ya da çok hayal kuruyor olabilirim. Varsın hayal kurayım. Ne de olsa çoğu şey hayallerle başlamadı mı?